Hasan abi evrakların geldi. Bende. Duyuyor musun beni? Dünya burada değil adama. <laughs> Ananın maaşı gelmedi yavrum. Bitti. Bitti bitti. Selam. Ne yapıyorsunuz? Ne haber Mehmet?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Devam. Emine Saf. Emine Saf.
Seni getireyim.
Ama arkasına ip alacaksın.
Böyle tepeden varmış, onlardan getireyim.
Ha. Al abla bunu.
Resmin çekiliyor.
Al canım.
Ay teşekkür ederim.
İyi günler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Öcü geliyor öcü. Nazmiye abla tamam mı?
Sana geliyordu.
Görüşürüz. Hoşça kal. Söyle kıskanıyor beni.
Yalnız şunu beyaz takaydın daha güzel olurdu.
Aa üstüme asla. Beyaz herkes takıyor sıradan. Siz vatandaş beyaz takıyor.
Ne bu şıklık? Hayırdır, ne bu şıklık? He?
<laughs> Her zaman şıklığım Selçuk.
Şunlara bir ara ver de bir fotoğraf çekelim.
<laughs> Senin göbekler olmaz bana.
Çekerim içime.
Ha tamam o zaman oldu. Timuş.
Ben de
Bir gün önceden geldi.
öyle mi?
He, ne yapıyorsun?
Eyvallah işte ben de namaz kıldım da.
Buyurun efendim evrağınız 711 lira.
Getiren bir şey.
Hayır gerek ben verdiğim zaman gerek yok.
He.
Cuma günü tekrar gelebiliriz. Ay çıkarayım şunu, nefes alayım.
Vallahi çok yakışıklısın.
Ayakkabılarına bayıldım.
Mor mor giymişsin evladım. Allah seni nazardan korusun. Mevlam.
Ah, özlüyorum bu limanda. Ah canım köyüm benim. Mis mis tertemiz bak. Biberiyesi. Oh. Suyu, çeşmesi, her şeyi çok güzel köyümün, her şeyi. Maşallah ne vermiş ya. Baksana. Öpen adam, meyveyi öpen adam. Çatlamış şurada. Bak. Gözlerin uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır.
Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ra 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 ram, ra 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 ram, ra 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 ram. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Efendim? Ha tamam, evrağınız geldi. Ben getireceğim evrağı size. Tamam. Tamam ablam. Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın. Gel. Gel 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 gel. Ne yapıyorsunuz kız? İyi misiniz?
Türkiye'nin en renkli muhtarlarından birisiniz. Çok seveniniz var. Programlar yapıyorsunuz. Oldukça büyük izlenmelere ulaşıyor. Nasıl başladı muhtarlık maceranız? Sizin bu renkli kişiliğiniz insanlar tarafından nasıl bulunuyor? Seviliyor mu?
Vallahi zaten ben köyde meydanda otururken muhtar olmadan önce de kim gelse böyle köye misafir önce ben koşar hoş geldiniz derdim.
Biraz sizden bahsedin.
İşte böyle köyün organize işleriyle ilgilenirdim. Sonra halk ya dediler işte sen niye muhtar olmuyorsun? Muhtar hadi hiç düşünmüyordum. Yani aklımın ucundan hiç geçmedi muhtarlık. Sonra Gemlik'te oturan Karacaaliler var. Bir kahveleri var onların. Eski Pazar Caddesi'nde. Onlar karar vermişler. Ya demişler işte biz Köksal'a muhtar yapalım. İşte köyün işte ilgilenir yapar falan. Sonra işte bir arkadaşla beraber girdik adaylara. Şükürler olsun. Yani çok oy potansiyeli olarak aldım. 5 yıldır muhtarım, 6. senem, 2. dönemim. Allah'ıma şükürler olsun. Çok iyi gidiyor.
Seviliyorsunuz efendim ayrıca. Yani giyiminiz, kuşamınız olsun. Diğer muhtarlar oranla farklı. Renkli bir kişiliğiniz var. Bunu nasıl buluyorlar çevrenizdeki insanlar?
Yani ben resmi dairelere de sakın saygısızlık olmasın, kot pantolonla ya da şortla da gidebiliyorum. Yani insanın tamam dış görünüşü ama içi önemlidir yani niyeti önemlidir.
Hı hı.
Ben çok renkli bir kişiliğe sahibim.
Hayatımda da evimde de böyleyim. İşte her gittiğim yere de bunu yansıtıyorum. Şimdi Gemlik Life kanalımız var Gemlik'te.
Hı hı.
İşte oradan bir teklif sundular bana. Ya muhtarım dediler, böyle işte köy köy gezelim, köyleri tanıtalım. İşte sen çok renkli kişiliğe sahipsin, işte sen bu işi yaparsın. Maşallah daha geçen gün 16. bölümü çektim.
Hı.
16 haftadır gayet çok güzel gidiyor.
Farklı bir özelliğiniz daha var efendim sizin. Şarkı da söylüyorsunuz. Ayrıca koronuz var.
Evet, Bursa Büyükşehir Çalgıcı Mektebi Roman Orkestrası'nda bir Bursalı muhtar arkadaşlar bir koro kurdular.
Hı hı.
Tabii belediyenin bünyesinde. Ben de gittim katıldım. Çok her yerde konser verdik. İşte huzur evlerinde olsun, işte kimsesiz çocuklar yararına olsun. Bütün ilçelerde. Çok güzeldi, çok keyifli geçti. Şimdi tabii pandemi dolayısıyla kaldırdık. İnşallah hedefimiz külliye. Külliyede bir konser vermeyi istiyoruz.
Sizi hiç dışarıdan tanımayan bir insanlar nasıl karşılıyor, ne diyorlar? Şaşırıyorlar mı? Yoksa siz tanıdıktan sonra ne hissediyorlar? Var mı öyle başınızdan geçen ilginç bir anınız?
Valla önce birbirlerine soruyorlar ki gerçekten muhtar mı bu diye. Bana da soruluyor. Ya diyorlar siz muhtarmışsınız. Nerenin muhtarısınız? Ben Etiler muhtarıyım diyorum. İşte esprili bir şekilde. İnanmıyorlar. Kimse muhtar olduğuma inanmıyor. Çünkü evet, özellikle mahalle ve köy muhtarı olduğuma kimse inanmıyor.
Özellikle köy muhtarı olduğunuza.
Ya diyorlar böyle muhtar olmaz. Hani bizim bildiğimiz çizginin dışında bir muhtar. Rengarenk bir muhtar. İşte sokaklarda şarkı söyleyen insan. Herkesin kapısını çalan muhtar. Herkesle yani haşır neşir, çocukla çocuk, yaşlıyla yaşlı. İşte herkesin sevgisini kazanmaya çalışıyoruz. Allah'ımıza çok şükür bunu da kazandık.